Arkadaşlar merhaba. Yine bir coğrafya dersinde karşınızdayız. Şimdiki konumuz atmosfer, yani hava küre. Atmosfer nedir? Önce ona bakalım arkadaşlar. Yer çekiminin etkisiyle dünyanın çevresini saran gaz tabakasıdır. Arkadaşlar gazlardan oluşur. Nedir bu gazlar? Dünyada hangi gazlar bulunuyor arkadaşlar? %78 oranında azot, %21 oranında oksijen var. Geri kalan %1 de arkadaşlar diğer gazlardan oluşuyor. Hangileri bunlar? Karbondioksit, su buharı, asal gazlar ve tozlardan oluşuyor dünyadaki gaz tabakası, yani atmosfer dediğimiz hava küre. Burada oranlarını göstermiş. %78 azot, %20 ya da 21'e yakını oksijen ve azotla oksijenin oranı değişmiyor arkadaşlar. Değişenler geri kalan %1'lik kısmı oluşturanlardır. Yeryüzünden uzaklaştıkça atmosferin yoğunluğu azalır. Nedeni şu arkadaşlar. Yer çekimi nerede fazla? Yeryüzünde daha fazla. Ne kadar yukarı çıkarsak yeryüzünden uzaya doğru gidersek yer çekimi o kadar azalıyor. Dolayısıyla yoğunluk da azalır. Çünkü yer çekimiyle beraber hava yere doğru gelir ve yoğunluk daha fazla olur. Atmosferi oluşturan gazlar yoğunluk sırasına göre dizilmiştir. Atmosfer iç içe küresel katlardan meydana gelmiştir. Peki bu küresel katlar hangileri? Ona bakacağız arkadaşlar. Hemen geçiyoruz. Bunlar 5 tane tabakadan oluşuyor. Yeryüzünden uzaya doğru sıralarsak arkadaşlar şöyle sıralanır. Troposfer, stratosfer, mezosfer, mezo arası demek zaten ortadaki aradaki katman demek. Termosfer ve egzosfer katmanları. 5 tane katmandan oluşuyor genel olarak atmosfer. Peki bu katmanların özellikleri neler? Her birinin kendine ait özellikleri var. Yararı var. Onları sayacağız arkadaşlar. Ancak sıralamayı karıştırırsanız şu şekilde ezberleyebilirsiniz. Trabzonspor maçı terk edildi diye kodlayabilirsiniz arkadaşlar. Troposfer, Trabzon, stratosfer, spor, maçı, mezosfer, terk, termosfer ve edildi egzosfer arkadaşlar diye kodlayabilirsiniz. Yeryüzünden uzaya doğru sıralanış bu şekildedir. Bunların her birinin farklı farklı özellikleri var arkadaşlar. Her biriyle ilgili birkaç tane kelime bilseniz, birkaç tane cümle bilseniz yeterli olacak zaten. Atmosferin katmanları ile ilgili herhangi bir soru gelirse yapabilirsiniz kolaylıkla. Nedir arkadaşlar bunlar? Hemen sıralayalım. Troposferden başlıyoruz, en alt katmandan. Atmosferin en alt katmanı, yani yeryüzüne temas eden katman arkadaşlar. Bu katman ortalama kalınlığı 10 km olup ekvatorda 16, kutuplarda 8 kilometredir. Kalınlığı değişiyor, ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe kalınlığı azalmış. Bu durumun nedenleri var. Ekvatorda ısınan havanın yükselmesi, kutuplarda soğuyan havanın alçalması nedeniyle Troposfer katmanı kutuplarda daha ince olmuş. Yer çekiminin ekvatorda az, kutuplarda fazla olması nedeniyle kalınlığı az olmuş ve dünyanın dönüş hızının ekvatorda fazla, kutuplarda az olması nedeniyle kalınlığı kutuplara gidildikçe azalmış. Su buharının tamamı bu katmandadır. Arkadaşlar buraya dikkat edin. Su buharının tamamı troposferde ise o zaman iklim olayları ya da arkadaşlar hava olayları dediğimiz meteorolojik olaylar bu katmanda gerçekleşir. Çünkü hava olaylarının, meteorolojik olaylarının oluşma sebebi su buharıdır. İklim olaylarının tamamı bu katmanda oluşur. Nerede? Troposferde. Bu arkadaşlar çıkmış soru. ÖSYM bunu sormuş. Hem TYT'de sordu hem de MSÜ'de sordu arkadaşlar. Troposferin yararları nelerdir? İklim olayları bu katmanda gerçekleşiyor sadece arkadaşlar. Atmosferdeki gazların 4'te 3'ü bu katmanda yer alır. Daha çok yerden yansıyan ışınlarla ısınır. Sıcaklık o nedenle yerden yükseldikçe 200 metrede 1 derece düşer. Ne kadar yukarıya çıkarsak hava sıcaklığı o kadar düşüyor bu katmanda, troposferde. Örneğimize bakalım. Aşağıdakilerden hangisi troposferin özelliklerinden değildir? Atmosfer basıncının yüksek olması. Evet, basınç en fazla nerede vardı arkadaşlar? Yeryüzünde. Uzaya çıkıldıkça basınç azalır. Doğru. Atmosfer yoğunluğunun fazla olması, evet en yoğun katmandı. Çünkü yeryüzüne en yakın katmandı. Yükseklere çıkıldıkça sıcaklık azalır mı? Evet, her 200 metrede 1 derece azalıyor. Su buharı bulunuyor. Evet, zaten iklim olayları bu yüzden gerçekleşiyordu. Kalınlığının kutuplarda fazla olması yanlış arkadaşlar. Kutuplara gidildikçe troposferin kalınlığı azalır. Cevabımız E şıkkı olacak. Şimdi troposferi kısaca özetleyelim arkadaşlar. Troposferde bilmeniz gereken 3-4 cümle var. 1. Su buharı tamamı bu katmanda. 2. İklim olayları bu katmanda gerçekleşir. 3. Gazların 4'te 3'ü bu katmanda. 4'te 3 gazlar bu katmanda yer alıyor arkadaşlar. Ve yükseklere çıkıldıkça sıcaklık azalır. Yükseklere çıkıldıkça sıcaklık azalır. Bu 4 maddeyi bilin yeterli arkadaşlar troposferle ilgili. Şimdi diğer katmanımız stratosfere bakalım. Daha çok yatay yönlü hava hareketleri vardır. Arkadaşlar yatay yönlü. Dikkat edin. Troposferde ne demiştik? Yükseklere çıkıldıkça her 200 metrede sıcaklık 1 derece düşüyordu. Bu sefer arkadaşlar yükseklere alçaklara gidildikçe sıcaklık değişmiyor. Yatay hava akımları var.
Yatay hava akımları olduğu için arkadaşlar burada bunlara biz jet rüzgarları diyeceğiz. Hızlı esen rüzgarlar var burada arkadaşlar. Yatay yönlü hava hareketleri. Sıcaklık fazla değişmez. Eksi 50 derece civarındadır buradaki bu katmandaki sıcaklık. Güneşten gelen zararlı ışınları içindeki ozon tabakası tutar. Stratosferin içerisinde bulunuyor ozon tabakası. Bunu bilmenizde fayda var. Bu da çıkabilecek soru tipleri arasında yer alır. Ozon tabakası hangi tabakada yer alır? Stratosferin içinde arkadaşlar. Buradan gelebilecek sorular şunlar. Jet rüzgarları, ozon tabakası nerededir diye stratosferde. Mezosfer. Arkadaşlar mezo orta demek. Orta yani arası demek aslında. Aradaki katman anlamına gelir. Stratosferin üst sınırından 80-90 kilometreye kadar devam eder. Genellikle yükseklikler sorulmaz ama bilginiz olsun. Sadece yükseklik sıralamasını bilin. Yani hangisi daha yeryüzüne yakın, yeryüzünden uzaya gidildikçe nasıl katmanlar nasıl sıralanmış onları bilin yeterli. Üst kısımlara doğru sıcaklık eksi 80 eksi 90 dereceye kadar düşer. Meteorların yanması ve parçalanması mezosferde gerçekleşir. Bu olay yıldız kayması olarak bilinir. Biz halk arasında meteor kaymasına yıldız kayması diyoruz. Meteor yanması ya da parçalanması. Yani göktaşı düşmesi arkadaşlar. Yıldız kayması olarak bilinir. Meteorlar nerede parçalanır? Mezosferde arkadaşlar. Bakın meteor, mezosfer. İkisi de arkadaşlar M ile başlamıyor mu? Oradan aklınıza gelsin. Zaten mezosferin başka bir yararı yok. Göktaşlarının yandığı katmandır. Göktaşlarının, meteorların parçalandığı katmandır diye bir cümle bilin mezosferle ilgili yeterli. Termosfer. Arkadaşlar term demek sıcaklık demektir. En sıcak katman anlamına gelir arkadaşlar termosfer. Sıcaklığın 1200 santigrat dereceye kadar çıktığı katmandır. Bakın en dıştaki güneşe en yakın katman egzosferdir. Ama termosfer daha sıcaktır. Nedeni şu. Aslında egzosfer diye bir katman bazen sayılmıyor. Neden arkadaşlar sayılmıyor? Nedeni şu. Egzosfer atmosfer ile uzay arasındaki geçiş katmanı. Orada gazlar çok yoğun bulunmuyor. Dolayısıyla en sıcak katman termosfer olmuş. Termosfer çok sıcak. Gazlar hidrojen ve oksijen iyonlarına ayrılır. Gazlar iyonlarına ayrıldığı için bu katmanda radyo dalgaları yansıtılır. Bu katmanın en önemli özelliği radyo dalgaları ve haberleşme sinyallerini yansıtmasıdır. Yani bugün kullandığımız teknolojinin oluşma sebebi bu katmandır arkadaşlar. Bu nedenle yapay uydular bu katmanda bulunur. Yapay uydular hangi katmanda bulunur arkadaşlar? Termosfer katmanında. Kutup ışığı bu katmanda meydana gelir. Kutup ışığı dediğimiz arkadaşlar kuzey ışıkları var ya arkadaşlar. Kuzey ışıkları bu katmanda görülür. Nerede görüyoruz arkadaşlar bu kuzey ışıklarını? Genellikle bu katmanın görülebildiği, yani atmosferin daha ince katmanlarının olduğu kuzeye yakın ülkelerde, Norveç, İsveç, Finlandiya, Danimarka gibi ülkelerde, Kanada gibi ülkelerde görebiliyoruz. Termosferi kısaca tekrar edelim. En sıcak katmandı.
En sıcak katman neden en sıcak katman? Burada çünkü güneş ışınları iyonlarına ayrılıyor. İyonlarına ayrıldığı için radyo dalgaları yansıtılır. O yüzden uydular buraya yerleştirilir ve kuzey ışıkları burada görülür. Bunlar gelir arkadaşlar. Termosferi soracaklarsa başka bir cümle zaten gelmez. Egzosfer arkadaşlar, egzosferin diğer adı egzosferdir. Bakın ex ne demek? Ex, exit, çıkış, çıkış katmanı, en dış katman. Gazlar çok seyrektir. Zaten yoğunluğun en az olduğu katman. Bunun nedeni yer çekiminin etkisinin az olmasıdır. Yer çekimi nerede fazlaysa yoğunluk orada fazla oluyordu. Bu en dış katman, uzaya en yakın katman. O zaman bunda arkadaşlar yoğunluk çok az olacak, yer çekimi çok az olacak. Bazı gaz molekülleri uzaya kaçtığından kesin sınırı belirlenemez. Fakat 10.000 kilometreye kadar çıktığı tahmin edilmektedir. Atmosferin faydaları nelerdir arkadaşlar? 2006'da YGS 2006 ya da ÖSS'ydi o zaman arkadaşlar. Şöyle bir soru gelmiş. Hangisi atmosferin faydalarından değildir? Gibi bir soru gelmiş. Böyle bir soru gelme ihtimali de var. ÖSYM atmosfer ve atmosferin katmanlarını seviyor arkadaşlar. Birkaç yılda bir bunlardan soru soruyor. İklim olaylarının oluşumunu sağlıyor. Yani atmosfer olmasaydı biz yağmur, dolu, rüzgar, kar gibi işte sıcaklık, soğukluk gibi şeyleri çok fark edemeyecektik arkadaşlar. İklim olayları neden oluşur? Atmosfer var diye. Zaten troposfer katmanında oluşuyordu, hatırlayın. Meteorların dünya yüzeyine çarpmasını büyük ölçüde engeller. Mezosferde parçalanıyordu. Yani dünyada bir atmosfer katmanı olmasaydı, bir gaz tabakası bizim çevremizi kaplıyor olmasaydı meteorlar dünyaya düşecekti. Ayın yüzeyine düştüğü gibi arkadaşlar. Dünyanın aşırı ısınmasını ve soğumasını engeller. Şöyle düşünün. Aşırı ısınıp soğuması nasıl olacaktı? Gündüz güneş direkt geldiği için, atmosfer o ışınları süzmediği için çok sıcak. Gece güneş hiç gelmediği için çok soğuk olacaktı arkadaşlar. Güneşten gelen zararlı ışınların yeryüzüne ulaşmasını engelleyen atmosferdir. Ki ozon tabakası biliyorsunuz güneşten gelen o ultraviyole ışınları süzüyordu. Sesin, sıcaklığın ve ışığın iletilmesini sağlar. Bugünkü teknolojinin kaynağı atmosfer. Güneş ışınlarını dağıtarak gölgelerin tam karanlık olmasını önler. Yani şöyle düşünün. Atmosfer olmasaydı güneşin geldiği yerler aydınlık, güneşin gelmediği yerler tamamen karanlık olacaktı. Ama atmosfer onu dağıttığı için gölge yerler de aydınlık oluyor arkadaşlar. Gökyüzünün aydınlık ve mavi renkte görünmesini sağlayan atmosferdir. Dünya ile birlikte dönerek sürtünmeden oluşacak yanmayı da önler arkadaşlar atmosfer. Örneğimize bakalım. Atmosferin olmaması durumunda yeryüzünde aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşmesi beklenir? Arkadaşlar klasik ÖSYM sorularından birisi.
Yıllık yağış miktarının artması arkadaşlar, yıllık yağış miktarı artmaz. Neden? Çünkü atmosfer olmasaydı iklim olayları gerçekleşmeyecekti. Yani yağmur da olmayacaktı. Dolayısıyla bunu eledik. Güneşten gelen zararlı ışınların tamamının tutulması. Hayır arkadaşlar, tamamı tutulmayacaktı. Bazıları tutulabilecekti. Sıcaklığın yıl boyunca aynı kalması. Sıcaklık yıl boyunca aynı kalmayacaktı. Yıl içerisinde değişecekti. Ve bunun başka bir nedeni de yıllık hareket. Yıl içinde değişiyorsa arkadaşlar, yıl boyunca aynı kalıyor diyorsa yıllık hareketle ilgilidir. Dünyanın aşırı ısınması ve soğuması. Demin söyledik konuyu anlatırken dünya aşırı ısınıp soğunacak. Soğuyacak arkadaşlar. Cevap D şıkkı olacak. Bitki örtüsünün gürleşmesi gibi bir şey söz konusu olmayacak. Çünkü bitki örtüsü de olmayacaktı. İklim olayları olmadığı için cevabımız D. Diğer sorumuza bakalım ve bu konumuzu bitirelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi güneş ışınlarının atmosferde yansıması ve kırılmasının bir sonucu olarak ortaya çıkar? Troposferin ekvatorda daha kalın olması, iklim olaylarının troposferde görülmesi, zararlı ışınların bir kısmının tutulması, tutulma demek arkadaşlar, kayıp demek, güneş ışınlarının kaybı demek arkadaşlar. Gölge yerlerin tam karanlık olamaması ve meteorların yeryüzüne bütün olarak düşmemesi. Arkadaşlar cevabımız D şıkkı olacak. Neden? Demin söyledim. Atmosfer olmasaydı güneşin geldiği yerler aydınlık, gelmediği yerler karanlık olacaktı. Atmosfer olduğu için güneş ışınları yansıyor ve böylece gölge yerler de aydınlanıyor. O yüzden cevabımız D şıkkı olmalıdır. Böylece bu konumuzun sonuna geldik. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.